Evet, merhabalar. Bugün Akbük'ün tam merkezindeyiz. Akbük'ün kalbindeyiz. Salı pazarı buraya tam iki yüz metre, deniz tam dört yüz altmış metre. Tam merkezde bahçe alanına sahip üç artı bir ufak dokunuşlarınızla belki hayalinizdeki yazlığa sahip olabileceğiniz konum itibariyle çok şanslı bir yere geldik. Bahçe kapısından girer girmez burada bir e, seramiklerle döşenmiş bir alan var. Muhtemelen burası kamelya alanı olarak dizayn edilmiş. Ee, daha tabii ki oturulabilir, da okey masalarınıza uygun hale getirilebilir burası. Çok keyifli olacaktır. Bahçe kapısının hemen sağ tarafında ufak bir toprak alanımız var. Yanda ve arkada daha büyük bir bahçe alanı zaten bizi karşılıyor olacak. Bir basamak yukarı çıkarak veranda alanına geçiş yaptık. Böyle L şeklinde gidiyor. Yani aslında ön veranda alanı burası. Aradaki koridor gibi yerden geçerek de arka veranda alanına ulaşabiliyoruz. Hemen yan bahçeyi de Gonca Hanım sizler için çekiyor olacak zaten. Geniş bir alana sahip. Şöyle hop yapraklar kapatmasın. Geniş bir alana sahip burası. Ekilebilir, biçilebilir. Kendi özel bahçeniz olduğu için ister çim serersiniz, ister işte salatalık, biber, domates ekebilirsiniz. Olgun meyve ağaçları var. Zeytin, nar. Evet, işte benim tanımlayamadığım birçok meyve ağacı bulunuyor. Burası da arka bahçe alanımız. Evin ana girişine doğru ilerliyoruz. Böyle evin üç cephesini saran bahçeyi ve verandayı gezmiş olduk. Buradan giriş yaptığımızda salon alanına giriş yaptık. Mutfak birazcık içeride U şeklinde, daha doğrusu L şeklinde kalmış. Kapıyı kapatın ki kediler girmesin. Şu anda bu arada hani e, ev eski ama temiz. Yani ufak tefek tadilatlar, dokunuşlar yapmak isteyebilirsiniz. Yaşam alanınızı güzelleştirecektir tabii ki. Ama şu anda yaşamaya da müsait. Sadece belki biraz mutfağa dokunmak gerekebilir. Alt dolaplar yenilenmiş olsa da, zamanında yenilenmiş olsa da üst dolaplar eski, ilk kooperatifteki haliyle kalmış. Dediğimiz gibi temiz ama şöyle güzel elden geçse daha keyifli olacaktır eminim. Hatta biz burada daha önce de, hatta Merve Hanım tanıtımını yapmıştı buradaki evlerin. Büyümeler, çıkmalar yapabiliriz. Biz az önce bu alandaydık. Bu arka veranda alanında şöyle gösterebiliriz. Belki şuradaki ne kadar görüyoruz bilmiyorum ama kiriş alanına doğru biraz yukarı kalkarsak kiriş alanına doğru genişlemeler yapılabilir. O zaman salon alanı da çok genişlemiş oluyor. Mutfak biraz daha ön tarafa alınabilir. Bu tarafa mutfak taşınabilir. Yani istediğiniz gibi keyfinizce yapabilirsiniz. Hemen giriş alanında da e, minik bir tuvalet alanı var. Buranın klasiğidir. Yani buranın mimarisi bütün evlerde, bu sitede böyledir. Dışarı doğru e, çıkma yapılarak banyo alanı da yaratılabiliyor. Yani hem duş hem tuvalet alanı yaratılıp e, daha geniş bir alan e, kendinize ayırabilirsiniz. Giriş katta zaten klasiktir bu tip evlerde. Bir tuvalet alanı, salon mutfak alanı, büyük bir veranda ve bahçe alanı. Üst kata yatak odalarını incelemeye geçebiliriz. Evet, ikinci kattayız. Burada iki tane yatak odamız, bir tane ortak banyo alanımız var. Bu evin projesinde üçüncü oda hep teras alanına yapılmış. Yani giriş kat salon, mutfak, tuvalet, ikinci katta ortak banyo alanı, iki tane yatak odası, iki tane balkon ve bir de en üst katta üçüncü yatak odası bulunuyor. Biz şu an koridor alanındayız. Güzel tatlı bir koridor bırakılmış, mermer zemin var. Bunlar en işte aslında iyilerinden ama biz her yere laminat döşeyip geçme, artık son zamanlardaki furya bu. E, merdivenlerden çıktığımız gibi sağda bizi bir ortak banyo alanı karşılıyor. Burası birazcık orijinal haliyle kaldığı için birazcık ufak aslında ama genelde yan taraftaki balkondan, yani odadan çıkılan balkon içeri alınarak daha geniş bir banyo yaratılıyor. Biz Gonca Hanım'ın üstüne doğru giderek e, yatak odasına geçelim. E, yerler parke, yani ahşap parke. Bunlar aslında en sağlıklısı ve güzeli, en kalitelisi. Şöyle bir cilalanıp parlatılırsa, bakımı onarımı yapılırsa en keyiflisi, en güzeli, en sağlıklısı bu. Şimdi şöyle, burada site içine açılan bir pencere bulunuyor. Fakat e, daha önce de e, belirtiyoruz. Şu kiriş bize ipucu veriyor. Yani oradaki kiriş aslında şu an sizin durduğunuz yerin balkon olduğunu bize gösteriyor. Balkon alanı içeri alınmış. Yani bu yan tarafta banyo vardı. Biraz daha odanın bakiyesinden kısarsak banyoyu genişletip daha geniş bir banyo alanı yaratabiliriz aslında. Oda metrekaresi ortalama, yani yeni binaların standardının tabii ki çok üstünde geniş bir yatak odası burası. Hemen ikinci yatak odamıza geçelim. Koridordan çıkınca sol tarafta üst kata çıkan merdivenlerin hemen başında yer alıyor. Hemen hemen metrekareleri aynı. Yine zemin parke zemin, ahşap parke tercih edilmiş. Buradaki balkon odaya dahil edilmemiş. Arzu ederseniz siz içeri alabilirsiniz balkonu. Em, odaya dahil edip daha geniş bir oda yaratabilirsiniz. Daha önce Merve Hanım'ın tanıtımını yaptığı bir evimizde tamamen bütün tadilatlar, bütün yenilemeler yapıldığı bir yer tanıtmıştık size Luva Emlak olarak. Orada bütün böyle burası L şeklinde gidiyor balkon. Şu an çıkış yaptığımız yeri odaya dahil ederek odayı gayet geniş bir hale getirmişlerdi ve buradaki küçük balkon alanını da bırakmışlardı. Yine bir balkon ihtiyaç olursa diye. Burası L şeklinde gidiyor. Dediğimiz gibi hali hazırda bir temizlik, boya badana yapıldığında oturmaya hazır ama kendi küçük dokunuşlarınızla daha güzel hale getirebileceğiniz bir evdeyiz şu anda.
Şimdi bu katta da iki tane yatak odası, bir ortak banyo alanımızı inceledik. Üçüncü odamızı incelemeye yukarıya doğru çıkabiliriz. Evet, en üst kata geldik. Burası e, hem teras hem de üçüncü odamızın olduğu yer. E, üçüncü odamızın duvarı burası. Burası. Üçüncü odamızın duvarı burası. Dediğimiz gibi burası kooperatifin planından bu şekilde. Yani üçüncü oda hep teras katta ama artık şunu yapıyorlar. Ee, tabii ki oda sayısının aile yapınıza olan yeterliliğiyle de ilintili olarak e, buradaki oda bütün duvarlar yıkılarak, aşağıdaki odalarla bir metrekaresi bu arada. Bütün duvarları yıkılarak teras alanından iki tane yatak odası çıkabiliyor. Ayrıca bir teras alanı gene balkon kıvamında, aslında balkon büyüklüğünde bir teras alanı da bırakılabiliyor. Ama yeter derseniz de burası da üçüncü yatak odamız. Ee, ama şöyle bir şey var. Teras böyle de diğer tarafından devam ediyor. Biz ön cephesinden başlamıştık. Ee, arzu ederseniz şunu yapanlar da var. Dört oda çıkarmak yerine sadece bu duvarı yıkıp e, altyapısı müsait olduğu için ebeveyn banyolu bir oda da yapabiliyorlar buradaki üçüncü odayı. Ama şöyle söyleyelim, denize hem bu kadar yakın olup hem de bir nebze de olsa denizi gören şahane bir konumdayız aslında. Şöyle yani gözün gördüğü gibi gösteremiyor tabii telefon kameraları ama deyince şimdi e, göstermeye gayret edecek biliyorum. Denizi de görüyor. Zaten denizi görmeye başladığınız kısım e, Salı pazarının da başlangıç yeri. Yani o kadar yakınız ki denize dört yüz altmış metre, pazara neredeyse iki yüz metre mesafe. Biz buradan denizi görmeye gayret ettik ama öteki taraftaki orman manzarasını size göstermeyi unuttuk. Mekik dokuyoruz şu anda sizinle ama buradaki orman manzarası da paha biçilemez. Yani dağın getirdiği o ferah, tertemiz havaya merkez uyandığınız gibi denize de sadece dört yüz altmış adım uzaktasınız. Evet, burası konum olarak çok kıymetli bir bölge, çok güzel. Kendinize göre evirebileceğiniz çok keyifli bir ev incelemesini tamamladık. Açıklamaları açıklamalar kısmında ulaşabilirsiniz. Güncel fiyat bilgisi açıklamaların en üst satırında yer alıyor. İlgileniyorsanız lütfen bizimle iletişime geçin. Evinizin anahtarı hazır. Sevgiyle kalın.